Hadi Türkiye ve Fransa'yı karşı karşıya getiren bu tarihi hukuk mücadelesine şöyle bir dalalım. Her şey Ağustos 1926'da denizde yaşanan bir trajediyle başladı. Tam 8 Türk denizcisi hayatını kaybetti. Çünkü bu basit bir kaza değildi. Çok geçmeden uluslararası bir yangını ateşleyecekti. Çarpışma o kadar şiddetliydi ki Bozkurt gemisi neredeyse anında sulara gömüldü. İşte bu tutuklama olayı bir anda tam bir diplomatik krize dönüştürdü. İşin en can alıcı noktası şuydu. İki ülkede yargılama hakkının kendisinde olduğunu iddia ediyordu. Diplomatik yollar tükenince anlaşmazlık dünyanın en yüksek mahkemesine, yani Lahey'e taşındı. Türkiye'yi o dönemin Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt temsil ediyordu. Bu davayı ülkesinin bir sınavı olarak görüyordu. Ona göre bu, genç cumhuriyetin gücünü ve yasalarının üstünlüğünü tüm dünyaya kanıtlama fırsatıydı. Türkiye'nin tezi çok netti. Türk gemisi, Türk toprağı sayılırdı. Dolayısıyla yargılama hakkı Türkiye'nindi. Bütün dünya nefesini tutmuş izliyordu. Uluslararası deniz hukukunun geleceği bu davaya bağlıydı. Aylar süren bekleyişin ardından 7 Eylül 1927'de o tarihi karar nihayet açıklandı. Ve sonuç, Türkiye için büyük bir zafer, mahkeme Fransız kaptanı yargılama hakkının Türkiye'de olduğuna karar verdi. Bu karar, genç cumhuriyetin egemenliğini perçinleyen anıtsal bir kazanımdı. İşte davanın hukuk dünyasına mirası da bu oldu. Lotus İlkesi. Bugün bile hala kullanılıyor. Bozkurt Lotus davası, bu sorunun 100 yıl önce olduğu gibi bugün de ne kadar önemli olduğunu bize hatırlatıyor.